Herkese selamlar dostlar. Retro Cuma'nın bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün yeni aldığım Game Boy'a bakacağız. Bunu bir arkadaşımdan aldım. Rafında duruyordu. Dedim ki sen bu Game Boy'u oynuyor musun? Oynamıyorum dedi. Dedim ben Game Boy hastası bir adamım biliyorsun dedim. Biliyorum dedi. E dedim bir şeyler takaslayalım mı? Tamam falan dedi. Bana geldi. Birkaç oyun beğendi götürdü. E, ben de bunu sahip olmuş oldum. Yalnız dedi ki pil içerisinde bayağıdır duruyor, bir bak dedi. Piline şöyle bir baktım. Burada böyle piller erimiş. <laughs> Açamadım. Piller erimiş burada. E, hal böyle olunca da buraya bir V D kırkla temizledim ama fazla girişmedim abi. E, sıfır pil de aldım. Onu da takıp deneyeceğiz. Çok girişmedim çünkü biliyorsunuz ben böyle Game Boy'umu tamir etmek istemiştim. Mahvetmiştim Game Boy'umu. O yüzden girişmedim. Videoda deneyeceğiz. Adaptörle çalıştığına eminim zaten. Ama pil yerinde böyle güzelce temizledim. O da olacak mı ona bakarız. Game Boy hakkında konuşuruz. iki bin yirmi iki yılında Game Boy almak mantıklı mı? Alsak neden alırız? Ben neden aldım? E, falan gibi konulara da bakacağız. Bunu da e, çalıştırıp oynayacağız işte. Yanıma üç beş tane oyun aldım. Aldım oyunlar e, tahmin edersiniz ki Wario Land'tı. <laughs> Wario Land aldım. Şöyle netlerse kamera göstereyim. Evet, Wario Land'ı aldım. Sonra e, şöyle Japon versiyon bir e, Zelda Link's Awakening aldım. Bir de benim on birli, e, on bir oyunlu bir kartuşum vardı. Şöyle göstereyim. E, onu da aldım. Bunlara e, bakacağız işte dostlar. E, bildiğiniz gibi benim için bu Game Boy ko-, çok önemli yani. Game Boy konsolu veya Game Boy cihazı çok önemli. Çünkü ben oyun oynamaya bununla başladım dostlar. Ve bin dokuz yüz seksen dokuz yılında sahip olmuştum dayım sayesinde. Klasik hikayedir. Almanya'dan gelirken yanında getirmişti. Ya da bana kargolamıştı, tam hatırlamıyorum. E, bunu oynadığım zaman, e, bayağı kendimden geçmiştim. Hatta bu Made in China sonradan üretim olabilir. Bendeki Game Boy Made in Japan'di. Bendeki Game Boy da bu hale geldi. Biliyorsunuz kanalda da baktık. E, sağ olsun Ümit arkadaşım Game Boy'umu modifiye etmişti benim için. Işıklı hale getirmişti. Bakın hatta burada Made in Japan yazıyor. E, tabi burada çok net okuyamazsınız ama belki evet, çok net okunmuyor ama, e, belki ona da bakarız. E, yakından yani çeki-, çekerim size. E, bunun dışında bir tane şöyle bir Game Boy'um var. Mesela bu da Made in Japan diyor ama bu zaten dışındaki shell. Bu da bir güzel bir Game Boy'dur. E, başka çakma bir tane Game Boy'um var. E, Game Boy Color. Çakma bir Game Boy Color klonu ama mükemmel yani, bayağı iyi. İçerisinde de çakma bir Game Boy kartı var. E, şöyle göstereyim. Ninja Gaiden.
Var içerisinde ve bir tane daha Game Boy var. Işık modlu ve Zelda modlu bir Game Boy'um var. Bunu da kanalda incelemesini yapmıştık. Hatta bunu da Ümit arkadaşımız yapmıştı. Bunda da çok saçma bir şey oldu. Altına koyduğum P S P case ile yapışmış, erimiş herhalde sıcaktan. Buraya boyası gelmiş. Neyse, bu da böyle kalacak artık. Bunları artık düzgün bir şekilde saklamam gerektiğini anlamış oldum. Nihayetinde konumuz bu Game Boy'du. Bu Game Boy'u açacağız. Ben neden aldım? Siz almak isterseniz almalı mısınız? Ee, gibi konulara da değineceğiz dediğim gibi. O zaman hadi bu güzel cihazı çalıştırıp biraz oynayalım, sohbetimizi edelim. Videoya devam edelim dostlar. Evet dostlar, Game Boy bu. Şimdi pil de almıştım. Nerede? Evet, pil burada. Olmazsa hani adaptörle de çalıştıracağız. Ama bayağı bir temizledim yani şurasını. Pili takıp bakalım. Ondan önce bir Game Boy'a bakın şöyle, hiç sararma yok. Mis gibi tertemiz bir Game Boy. Bu da benim eski Game Boy'um. Bu da otuz üç senelik bir Game Boy. Bakın Japon bir Game Boy. Bunu Ümit arkadaşımız modifiye etmişti. Mis gibi ışık modlu, e, tertemiz süper bir Game Boy haline geldi. Onun dışında da çeşitli Game Boy'larım var zaten. Videoda da bunlardan bahsettik. E, şimdi buna bir pil takacağım ben. Sonra bakalım, bir çalıştıralım. Biraz oynayalım. O sırada da sohbet edelim dostlar. Siz siz olun dostlar. Pilleri e, cihazınız içerisinde bırakmayın. Bakalım. Bence olacak ama yine de deneyelim. Ah, olmadı. Demek ki pil tarafında sıkıntı var. Şöyle çevirip deneyeyim. Yine de olmadı ya. Heh, ah oldu. Of, oldu. Bu ses. İşte bu ses. Bakın. Bu ses çok seviyorum. Mikrofona tuttum da çok sevindim. Harika oldu. Biraz böyle döndürmem gerekiyormuş. Neden oldu? Neden öyle oldu bilmiyorum. Hemen abi ilk oyunumuz Wario Land'ı takalım. Üfledik buna ve bak yine bir sıkıntı oldu. Hı. Şurada temassızlık var. Şöyle bakın. O yüzden ben bu video mahvolmasın diye e, bununla uğraşacağıma adaptörü iki dakika bir takayım. Gördüğünüz gibi adaptörler gayet çalıştı. Wario Land'ı taktım. Şöyle yapalım ama olmadı. İşte istediğimiz yazı Nintendo yazısı. Evet, Wario Land.
Evet, bu oyunu çok seviyorum dostlar ya. Şimdi ilk olarak bu konsol neden aldım abi? Zaten dedim Game Boy benim için çok önemli bir konsol. Ee, bir cihaz ya da işte ne diyeceğim bilmiyorum ama el konsolu diyelim. Çok önemli bir el konsolu. Çünkü bildiğiniz gibi ben ilk oyuna bununla başladım. Ee, bunun dışında da koleksiyon yapmayı seviyorum. El koleksiyonu yani en konsolu koleksiyon yapmayı seviyorum. Peki siz neden almalısınız hani? Ben al, benim sebebim belli hani. Manyağım hani <laughs> en kötü e, oynuyorum hani ben bir de bununla. Ha bir de şu var hani normalde ben e, Game Boy oyunlarını mesela farklı farklı e, şeylerde oynayabiliyorum. Siz de oynayabiliyorsunuz. Yani emülatörler var, cep telefonlarından bile oynayabiliyorsunuz. Bu cihazlarda oynamak tabii eskisi gibi güzel değil. Ben şu anda mesela kör olmak üzereyim. Ama bir emülatörle bunu çok güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. E, ama yani bu deneyim çok farklı. Arada hani açıp bu cihazla böyle biraz oyun oynamak keyif veriyor açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Buna ek olarak da e, eğer hani bu dönemlerde yaşamadıysanız, işte bazı genç arkadaşlarımız oluyor, bana soruyorlar işte abi diyorlar hani Game Boy alayım mı işte ya da Game Boy nasıl, işte ben emülatörde oynuyorum çok güzel ama işte hissiyat nasıl falan hani. Eğer öyle bir düşünceniz varsa, merakınız varsa e, koleksiyonunuzda bulunması bence iyi olabilir. Fiyatlar yükselmiş. E, dediğim gibi ben hani takas yöntemiyle edindim ama e, ben de bayağı piyasaya bakıyorum. Bir tane böyle almak istiyordum Game Boy Color özellikle. E, fiyatları inanılmaz olmuş hani e, gerçekten yüksek. eBay fiyatlarının e, direkt T L karşılığı olmuş aslında. Birden e, bir nevi yani düşünürsek de öyle. İnsanlar hani o fiyatı internetten bakıp ona göre ilan açıyorlar anladığım kadarıyla. E, bu ne kadar doğru ne kadar doğru değil burasını tartışmak e, bana düşmez. <laughs> Ama fiyatlar yükselmiş özetle. Benim gibi çocukluğunuz Game Boy'da geçtiyse ya da çocukken bir Game Boy'usu olan tanıdığınız olmuşsa, size de Game Boy yoksa, ne bileyim işte bu şekilde bir sebebiniz varsa Game Boy alabilirsiniz dostlar. Hani en kötü Game Boy'u emülatörle deneyimleyebilirsiniz ama ya da çeşitli el konsolu var, işte BitBoy olsun, işte P S P var mesela, P S Vita var. Onlarda emülatörle oynayabilirsiniz. Buna ek olarak bir üç D S'iniz varsa eShop'tan satın alabiliyorsunuz Game Boy oyunlarını. Güzel Game Boy oyunları var. E, direkt ona satın alabilirsiniz. Satın almasanız da custom firmware yardımıyla kırarak e, şey yapabilirsiniz yani. <laughs> Game Boy oyunlarını oynayabilirsiniz. Hani bir custom firmware kurarak oynayabilirsiniz dostlar. Ben hani ilk Nintendo üç D S aldığım zaman o zaman custom firmware yoktu. Direkt ilk işim böyle eShop'tan Wario Land'ı ve Super Mario Land ikiyi almaktı.
Onları alıp oynamıştım. Game Boy'da da arada işte açıp oyunlar oynuyordum ama Game Boy'un biliyorsunuz pert ettim. Neyse ki işte arkadaşımız düzeltti sağ olsun. Arada da yani Game Boy'la oyunlar oynadım oluyor ama e, ne yalan söyleyeyim. Ben eğer bir Game Boy oyunu oynamak istersem ya Beat Boy'u tercih ediyorum ya da bir emülatörü tercih ediyorum dostlar. Yine de koleksiyon amaçlı e, bu konsol alınabilir. Tam otuz üç sene önce çıkmış bir konsol sonuçta. O yüzden hani iki bin yirmi ikide alınır mı ya da iki bin yirmi ikide almak gibi bir içerik çekiyorum. Sonuçta otuz üç sene önce çıkan bir teknolojiyi günümüzde almak mantıklı mı değil mi? E, veya mantıklı değilse bile ben neden aldım? Bunları size anlatmaktı bu videoda amacım. İki tane de oyuna kısaca bakmış olduk. Siz de düşüncenizi yazarsanız dostlar ben de çok memnun olurum. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Böyle işte abi mis gibi Game Boy. Bay bay.